Bülent,
Sayın Divam şeref verdiniz.
Çok teşekkür
sen beni
ederim.
Geçmiş olsun üstelik hasta hasta.
hoş geldin dedikten sonra hemen içimdekileri dökeyim.
Dök.
Sen hala hazırlan. Sen beni niçin 3 senedir beklettin, gelmedin? Lerzan bu kadar bağırdı. Ondan sonra Erkancığım araya girdi. Seni ikna etti, geldin. Ha?
Şimdi çok hastayım bir kere.
<laughs>
Büyük geçmiş olsun.
Konuşacak dahi halim yok. Ama tabii Oya malum olduğu üzere benim çok kadim dostum. Yani normal bir arkadaşım değil. Zaten öyle pek arkadaşım da yoktur. Biraz geçimsiz olduğum için efendim fazla kimse dayanamıyor, kaçıyor hemen. <laughs>
Kıyamam. Bence hiç öyle değilsiniz.
Oya çok huyludur. Bir tanesi var, o biraz huysuzdur. <laughs>
Nur.
Şunları getiren İtalya'dan.
Nur. Nur. Yerli taşımız.
<laughs> Efendim, çok hastayım, ne oldu, neden böyle oldum?
Ve hiç uyumadan geldin.
Nazar.
Hiç uyumadım. Benim 45 senelik Fahrettin Aslan'dan emektar bana, efendim sen bilirsin
Biliyorum.
Bilmez miyim Aysel Hanım?
Aysel'e,
Rahmetli.
Aysel ablayı kaybettin.
Hepimiz.
sen bilirsin. Ve çok üzüldüm. Morgdan çıkardım, gasilhanede yıkadım ayaklarını, su döktüm. Hakkını helal et ablacığım bana dedim. Çünkü bende çok hakkı var. Çok büyük hakkı var. Efendim sonra sabaha kadar elbisenin provası falan, ben böyle giydim ya.
Yetişti mi? Aa, ben bir tane daha sarı gördüm orada.
Burada ya.
Hayır, her şeye rağmen 3 tane getirdim.
Bir tane daha sarı gördüm, sarılı falan.
Birinin fermuarı bir şey olur, bir şey olur.
Ha. Ha, tamam.
Ondan sonra derler ki tabii
Kadın tedbirli.
Ayol iki tane araba arkadan eşyalar geldi.
Helal.
Şu su.
Peçete de alabilir miyiz buraya?
Su. Şurada
yani böyle bir durum.
ama açılırsın. İlerleyen dakikalarda
İnşallah, inşallah,
Sizin hasta haliniz bile Türkiye'de
açılırsın canım.
inşallah.
şu an bütün olanların sesinden daha güzel.
Aa canım benim, çok teşekkür ederim. Hepiniz çok şıksınız.
Senin için özel.
Çok hissediyorum, hissediyorum.
Sizin için özel. Bir kere söz verdiniz. Sözünüzün arkasında aslan gibi hasta hasta.
İşte ben imzayı pek imza kullan. Ne diyor bu çocuk?
<laughs> Oradan bir şey
Çocuğum.
Ses yok.
söylüyorlar.
Tansu biraz sessiz.
Evet.
Ben mi konuşmayayım mı?
Yok yok yok.
Yok.
Konuşun olur mu?
Hayır.
İmza attınız, söz verdiniz ve o imzayı attınız.
Ben hiç imza kullanmam. Neden? Rahmetli Fahrettin Aslan'dan
Fahri Bey'in.
Bu gerçek mi?
bana tabii atmam.
Hiç imza atmaz mısınız?
Hiç kalemi elime almam.
Sözleşme yapmaz mısınız hiç?
Ay yani o zaman ayrı tabii.
Hı.
Ama kalemi eline almayacaksın demişti bana.
Neden?
İşte öyle.
Ağızdan çıkan söz çok önemli.
Ağızdan söz vereceksin ve senin sözüne güvenecekler.
Vay.
Sen de sözünü tutacaksın. Ben 46 sene artık oldu. Hep verdiğim sözden hiç dönmedim.
Helal olsun.
Helal olsun gerçekten.
Bir yere söz vermişsem yani <laughs> ölse anca ölmem lazım.
Allah korusun. Allah
Hep söylerim, ölürsem dahi cenazemi oradan geçirin. Çünkü söz verdim diye buraya söz verdim.
Ay tüylerim diken diken oldu.
İnsanlar başta zat haliniz feryat figan, efendim yok dekor değişti, yok bir şey. Ben bunları evden getirmesem ne dekoru değişti onu da anlamadım hiç.
Aa, Bülent değişti. Bütün her şey.
Masalar kalktı.
Masa kalktı, koltuklar değişti. <laughs> Beğenmedin mi kız? <laughs> Aa, biz senin için...
Şeyler çok güzeldi almışsın.
Hayır, biz senle bu kadar büyütürken beğenmedin mi kız sen bu arada?
Hayır.
Kim düşündüyse kuşlar çok güzel.
Hakikaten şu kuş özellikle aynen.
Kuşlar.
Kuş size de uğur getiriyor mu?
Biz beraber almıştık.
Sen şunları görmedin Lerzan.
Öyle mi?
Nur'la beraber almıştık.
Nereden aldınız? Nur'la beraber aldınız.
Almıştık o ama bunları o İtalya'dan getirdi bana ikisini.
Hepsi olay. Kuşları nereden almıştınız?
Onlar da İtalyan.
Sen de mi alacaksın gidip beraber?
Çok beğendim. Güle güle kullan. Uğur getirsin size, şans
İnşallah.
Ha, sağ ol canım, sağ ol.
getirsin.
Çok teşekkür ederim.
Ben feryat figan bağırdım ama iyi ki bağırmışım. Bir diva. Tarihimde ilk kez bir diva ağırlıyorum.
Tarihte ilk defa bir de bir ilk daha yaşıyorum. Hiç para pul almadan geldim.
Bu da büyük itiraf bu arada.
Yani
Gerçekten.
olacak iş değil.
Nasıl yaptın?
Babama selam vermem bedava.
Helal olsun.
İlla ki o zarf dolu olacak.
Helal olsun.
Ondan sonra geleyim bari derim. Buraya sanki şey gibi dolu zarfları almışım gibi.
Bir basireti bağlandı.
Nasıl bir biri beni okudu üfledi mi ne yaptı bilmiyorum.
Bu okuma üfleme değil mi?
Kim üfledi beni?
Bu
Ben bilsem neler...
Boyun devrilsin Erkan Kulu.
Erkan Urfa'ya gittikten sonra Erkan'dan dolayı.
Erkan bu geldikten sonra ben de böyle oluyorum biliyorsunuz.
<laughs>
Ana vallahi.
Yapıyor herhalde bir şeyler.